Günaydın, mutlu sabahlar. Ekonomi Arası başlıyor. Finans analisti İslam Memiş bizimle birlikte her cuma olduğu gibi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Evet, e, her cuma olduğu gibi halkın nabzını tutacağız bugün de.
Evet.
E, ekibimizden Mert Kral ve kameraman Rıdvan Sade sokağa çıktı.
Tabii.
Halka sordu. Bakalım neler sormuşlar.
Geleceğime yatırım yapmak istiyorum. Bu yüzden TOKİ konutlarına başvurmak mantıklı mı?
Evet.
Ben emlak fiyatlarının e, halen e, ucuz olduğunu düşünen birisiyim. Yani dövizle maliyeti olan bir sektör talep karşısında da her geçen yıl artmaya devam ediyor. Mesela en son TOKİ'nin kurallarını daha ilk günde e, ciddi bir sayıda talep olduğunu görüyoruz ve bu sosyal konut projelerinde de alım halen devam ediyor. Ama geleceğe dair projeler, yani iki yıl sonra tamamlanacak veya üç yıl sonra tamamlanacak veya iki üç yıl sonraki döviz kurlarındaki veya maliyetlerindeki yüksek artışı da öngörmek maalesef zor. Daha önceki yılları referans verebiliriz. Mesela bundan dört yıl önce üç yüz bin liraya dairesini alan bir vatandaşı bugünkü değerden bin iki yüz bin üç yüz lira civarında bir daire artışı göz önünde bulunduruluyor. Burada önemli olan ara zamları mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Enflasyona karşı farkları göz önünde bulundurmak lazım. Bir yandan kira veriyorsunuz, diğer yandan taksit ödüyorsunuz. İşte bunları da harmanlamanız lazım. Yani e, hane halkı e, finans yönetimini bu şekilde yapması lazım. Ama ben e, geleceğe dair özellikle emlak fiyatlarının halen ucuz olduğunu düşünüyorum ve insanların kira e, gelirine ihtiyacının daha fazla olacağı bir dönem e, düşünüyorum.
Dolayısıyla siz e, yani maliyetlerde bir artış olsa dahi şimdiden başvurmanın mantıklı olduğunu düşünüyorsunuz.
E, tabii ki sosyal konut projeleri özellikle e, Türkiye'de çok ciddi anlamda rağbet ve maliyetine satıldığı için çok ucuz kalmaya devam ediyor.
Evet. Evet. Bir sonraki soruya bakalım.
Tabii.
Dolar dokuz liraya düşecek gibi bir dedikodu var. E, piyasada konuşuluyor. Böyle bir şey mümkün mü acaba? Teşekkürler.
Evet, e, <laughs> son haftalarda çok böyle şeyler var.
Ne dersiniz? <laughs>
dokuz lira olacak, on üç lira olacak, on beş lira olacak. E, Türkiye bir seçim sürecinde öncelikle onu bilmek gerekiyor. E, tabii ki ara ara farklı paketler açıklanacaktır, farklı e, uygulamalar mutlaka olabilir. Ama bugünkü ekonomik koşullara bakıyoruz. Doların uluslararası piyasalardaki değer artışına, Fed'in faiz politikalarına bakıyoruz. Şu anda biraz zor gibi görülüyor. İmkansız denen bir şey yok. Çünkü seçim sürecini göz önünde bulundurmak lazım. Ancak ben e, e, işte on lira seviyesinin altında veya on beş lira civarında bir rakam beklemiyorum kişisel olarak.
Şu an öyle bir hikaye yok diyorsunuz. Onu oraya getirecek.
Yani böyle bir e, şey var, böyle bir söylenti var, dedikodu var e, ama ben gerçekleşme ihtimali çok zayıf görüyorum.
Evet. Bakalım, geçelim bir sonrakine.
Euro e, şu anda düşer mi? Alma zamanımız geldi mi? Onu merak ediyordum.
Euro.
E, orta ve uzun vadeyi göz önünde bulundurabilirlerse e, evet, Euro bence dolara kıyasla mantıklı bir yatırım olabilir. yirmi yılın en dip seviyesinde, bir seviyesinin altında. Bu e, yirmi yıl aradan sonra bu fiyata gelmesi de e, çok ciddi bir mani şey taşıyor, anlam taşıyor. E, döviz yatırımcısı vardır Türkiye'de e, ve sürekli döviz biriktirir. Ama dolar endeksini veya doların uluslararası piyasalardaki değer artışlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman ben dolardan ziyade euroyu orta ve uzun vade için tercih ederdim.
Evet, biraz daha hani alma zamanı o zaman şimdi olabilir diyorsunuz.
Yani parite sıfır doksan dokuz seviyesinde muhtemelen bir sıfır doksan sekiz zorlayabilir. Ama dediğim gibi insanlar bunu orta ve uzun vade olarak bir dövizle düşünüyorlarsa doların karşısında euro daha mantıklı bir tercih olarak duruyor.
Hı hı. Evet, devam edelim.
Dijital yatırım yapmakla fiziksel yatırım yapmak arasında fark var mı?
Çok var. Ee, özellikle e, sanal ortamlardaki yapmış olduğunuz e, birikimlerin, tasarrufların mutlaka fiziki bir karşılığı olması gerekiyor. Ve e, işlem yaparken de makas aralığı oldukça açık. Bugün mesela e, gram altın e, çok ciddi anlamda değer kaybetti hafta başına kıyasla. dokuz yüz yetmişli rakamlar görüyor vatandaş ekranlarda. Hayır, gram altın şu anda dokuz yüz doksan sekiz lira. İşte bu makas aralıklarının alım satım farkları da veya e, mesai saatinden sonra insanların ihtiyaç duyduğu rakamsal değerler çok makas aralığı açık oluyor. E, bir de e, farklı durumlarda e, uygulamalar, sanal ortamdaki uygulamalar biraz daha karşı tarafın merhametine kalmış gibi duruyor.
Şimdi altın dediniz. E, sosyal medyadan da sorular geliyor. E, gram altın ne kadar daha düşecek?
Evet.
Yıl sonu bin dört yüz elli lira demiştiniz.
Evet.
Çok zor duruyor demiş e, Adem Bey. Ne dersiniz?
Benim kişisel öngörümde bir değişiklik yok. Ee, evet, ons altın baskılanıyor. Yani özellikle e, altının ons fiyatı iki yıl aradan sonra çok ciddi anlamda değer kaybetti. Resesyon fiyatlaması içerisinde piyasalar şu anda. Hem gümüş tarafında hem altın tarafında e, dolar endeksi tekrar yüz on seviyesine kadar yükseliyor. Burada bir F E D beklentisi var. yirmi bir Eylül'de önümüzdeki hafta F E D'in yetmiş beş baz puanlık belki jumbo faiz artırımı dediğimiz yüz baz puanlık faiz artırımı gündeme.
Evet.
Bunu şimdi erkenden fiyatlıyor. Ama önümüzdeki haftaya baktığımız zaman F E D ne kadar bir faiz artırımı yapacak? F E D Başkanı Powell nasıl bir açıklama yapacak? Bunları takip etmekte fayda var. Ama dediğim gibi gram altın T L fiyatı bin lira seviyesinin altına uzun bir aradan sonra tekrar sarktı. Bu orta ve uzun vadeyi düşünen yatırımcılar için de bir fırsat sunmuş oluyor. Ben düşüşlerin kalıcı olacağını hem ons tarafında hem gram tarafında beklemiyorum.
Evet, bir de gramla ilgili, e, çok özür dilerim, gümüşle ilgili bir şey var. Gümüş ileride daha değerli olmaz mı? Elektrikli arabalarda kullanıldığı söyleniyor.
Kesinlikle.
Okuhan Bey sormuş. Ne dersiniz?
E, zaten şu anda dünyada e, özel şirketlerin fiziki taleplerinde çok ciddi bir artış var son altı ayda.
Ancak bunu alan yatırımcılar da dolarla çok ucuza mal ettiği için, çok ucuza aldığı için bu alımlarını döviz üzerinden yapıyorlar. Ve dolayısıyla e, hem güneş panellerinde hem e, dijital ortamda e, hem de elektrikli araçlarda fiziki gümüş ihtiyaç vardır. Ve dolayısıyla da bu talep artışları bir anda gümüşün yıldızını daha fazla parlatabilir diye bekliyorum.
Orta ve uzun vadede biraz daha yükseliş bekliyorsunuz.
Tabii ki burada yatırım önemli olan şu, özellikle yatırımcılar hemen aldıktan sonra yükselsin modunda bir psikolojiye sahipler. Bunu sadece emtia için söylemiyorum.
Evet.
Dövizde de aynı, kripto paralarda da aynı.
Evet.
Yani orta ve uzun vade.
Biraz daha sabırlı olmakta e, fayda var diyorsunuz.
Taktik bu olacak. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
İslam Memiş bizimle birlikteydi. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.